Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda ürün yorumlarıyla alakalı bir işlem yapacağız. Yapılan yorumlara nasıl aktif edilir? Bu yorumlar ön yüzde ürün detayı içerisinde nasıl gösterilir? Bununla alakalı bir örnek çalışma yapalım. Önce 2022 model bayan elbise üzerinde ürünümüzü bir görelim. Evet, ürünümüz burada. Daha önce de yapılmış yorumlarımız var mı? Daha önce de yapılmış bir yorumumuz yok. O zaman gidelim. Bir tane yorum yapalım. Yorum ekle diyelim. Ürüne bir tane yorum yapalım. Ürün fiyat mükemmel diyelim. Yorum ekleyelim. Şimdi bakın, bu yorumu neden ekleyebildik hani? Ve önce ona bakalım. Bakın, stok kodunu bir güncelleyelim. Stok kodunu güncellerken stok kartının içerisinde bakın kullanıcı yorumu aktif diye bir özelliğimiz var. Eğer biz bunu pasif yapmış olsaydık yorum bölümü aktif olarak gelmeyecekti ve kullanıcı yorum yapamayacak hale gelecekti. Peki sadece bu mu? Hayır. İki tane kontrol yapılıyor Proticaret tarafından. Bunlardan bir tanesi ürün bazlı kullanıcı yorumu. Siz kullanıcı yorumunu aktif ettiniz. Kaydedelim. Önce sistem buna bakıyor. Bu aktif mi değil mi? Aktifse zaten yapıyor. Ama bir şeye daha bakıyor. Neye bakıyor? Hemen gidelim. Site ayarları, e-ticaret yönetim ayarları kısmına gelelim. E-ticaret kısmından bakın ürün yorumları aktif diye bir özellik var. Bu da genele bak. Yani ilk önce aktif olacak ürün kartında, sonra burası da aktif olacak ki gözükecek. Eğer burası ürün yorumları aktif olarak gözükmezse oradaki ürünlerden aktifliği de gözükmeyecek. Peki bu yapılan yorum nereye geldi? Hemen ona bakalım. Ürün yönetimine geldik. Ürün yorumları kısmına geldik. Bakın ürün kodu STK 5001 olan 2022 model bayan elbise. Kullanıcı bu, adı soyadı burada. Yorum ürün fiyatı mükemmel demiş, puanı 5 vermiş ve şu anda pasifte. Benimden aktif etmem bekliyor. Gidelim, bizim yapmış olduğumuz yorum aktif miydi? Önce ona bakalım. Sayfayı yeniliyoruz. Bakın hala yorumumuz şu anda 0. Niye? Henüz daha aktif olan bir yorumumuz yok. O zaman biz bu yorumu aktif edelim. Evet, şu anda bu yorumu aktif ettik. Sayfayı da yeniledik. Bakın bir yorum geldi. 5 puanımız burada. Aşağı doğru inelim. <clears throat> Bakın bir yorum geldi buraya. Yorumla alakalı gösterimimiz burada. Yorumu yapan vatandaşın ad soyad bilgisi de burada. KVKK gereği zaten adının ve soyadının baş harfini veriyoruz ve diğer tarafları gizliyoruz. Dolayısıyla bir güvenilirlik de söz konusu burada. Evet, faydalı buldunuz mu? Buldum. İkincisi tıklasanız da almayacaktır.
Evet. Ürün yorumlarımız burada. Aktif ettiğimiz ürünü yarın pasif etmek istiyorsak tıklayıp pasif etmeniz yeterli. Şu anda gözükmeyecektir. Ben aktif ettim. Silebilirsiniz yorumları. Burada bu yorumlara durumuna göre, yani aktif yorumlar, pasif yorumlar alabilirsiniz. Ürün adlarına göre yorum alabilirsiniz. Ben 2022 modelde bayan elbisede ne kadarlık yorum almışımı da görebilirsiniz. Bunları buradan kontrol edebilirsiniz.